Ee, bir tepsi mantı gelse yemez misin? Yemem baba. Vallahi billahi. Oğlum manyak mısın ya? Az buz, az buz bir şeyle uğraşmıyoruz ya. Anamız ağlıyor oğlum. Bak yemin ediyorum onuncu gün oldu. Allah günah yazmasın. O ilk gün oh ne lezzetli bu dediğim fıstık ezmesiyle iki gram. Yarım yerli muz. Bu yerli muzlar niye küçük baba? Neden yerli muz? Gramaj bile vermemişler. Yerli muz demişler. Muzların hepsi beş santim. Yarısını kestim mi kalıyor iki buçuk santim. iki buçuk santim böyle ince ince bir milim bir milim dilimliyorum. Seriyorum onu yulafın üzerine. Tadı gelmiyor. Ben hiç yemeyeyim o zaman. Nasıl küçük? Ya tamam beş santim küçük değil de şimdi iki buçuk santime inince artık kabak tadı vermeye başlıyor yani. beş olsa kafi yenir. iki buçuk olmuyor. Onun tamamını verse yerim. <laughs> Ama olmuyor olmuyor. Çok kötü. Tadı yok, tuzu yok oğlum. Bir de içine yüz gram yulaf koyuyorsun. beş tane de yumurta koyuyorsun. Burandan geçmiyor baba. onuncu güne girince birazcık şey oldum böyle hani. Ya sokacağım. Hamburger mi vursak? <laughs> İthal muz çok iyi abi. İthal muz bu kadar kol gibi. Al, görüyorum böyle market alışverişinde gözüm kayıyor. <laughs> Diyorum ki ulan şundan mı alsak? Bunu hepsini o waffle'ın güya fit waffle içine bir dizsen yağ gibi olur. Yapacak bir şey yok babalar. Yapacağız. Yulafı ve muzu robottan geçirdim mi? Hayır bak ne yapıyorum biliyor musun? Size hani bir ara ekmek tarif vereceğim dedim ya, onun aynısı aslında. Sadece bağlayıcıyı iptal ettiler. Yani yoğurt yok, süt yok. Bunu da yulafı koyuyorum baba seksen gram. Na bu kadar. At yeme amına koyayım. Kişneyeceğim yakında. Üzerine iki tane tam yumurta, bana bak benim kilom ve boyuma göre o. İki tane tam yumurta, üç tane yumurta akı. Onu bir pışt blender, tamam mı? Bak. Pışt, bak. <laughs> Ya bugün spor salonunda taşak geçiyorum ben. Her fırsatta kasılıyorum bilerek. Hani o zarganalarla taşak geçmek için yapıyorum. Bizi hiç tanımayan böyle abiler var. Görüp böyle aralarında dedikodu yapıyorlar. Böyle şey diye yarrağa bak diye amına koyayım kasılıyor diye. Abicim taşak geçiyorum taşak. <laughs> Videodayız o an. Böyle yapıyorum mesela. Amına koyayım. Şurayı görüyor musun falan diyorum. Böyle uzaktan kesiyorum böyle ama herifler yirmi yıldır basıyor belli. Böyle yapıyorlar aralarında. Amına koydum. Ya çok komik ya. Neyse siktir et onu. Koydun mu baba onu? Bilen, mikser mi blender mi lan onun adı? Hep karıştırıyorum. Neyse. Karıştırdım mı onu? Onu böyle sıvı hale, su haline getiriyorum. Ya neyse kimse işte karıştırmak ya. Mix amına koyayım. Onu böyle karıştırıyorum. Normalde tost makinesine döküyordum. Şimdi birazcık para harcadık. Ee, şey aldık. Waffle makinesi aldık. Onun da ayarı varmış. Ben ona ağzına kadar doldurdum. Bir bastım o waffle makinesi diye şişiyor böyle hemen. Göbek atıyor. Böyle şişti. Alıyorsun üstüne. Bak güzel gözüküyor. Diyorsun ki aa ben waffle yiyeceğim. Waffle muffle değil. At yeme amına koyayım. Ben burada hayvanlara bir eyşanı atıyorum böyle bakıyor. Siktir et onu da üzerine fıstık ezmesi. Oh diyorsun fıstık ezmesi yiyeceğim. on gram.
Bak böyle çatalı değdiriyorsun. Bu kadar. Şu lan. Onu böyle ben böyle yedire yedire o bütün kocaman waffle'ın üzerine böyle sıfır sıva çekiyorum, tamam mı? Hani lezzeti aslında onu böyle bir kaşık ağzına atıp fıt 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 diye yiyeceksin. Başka türlü olmaz. Onu böyle bir sürüyorum. Bacalıyorum böyle. Bocalamak mı denir? Bacalamak mı denir? Neyse kimse. Ondan sonra bir milim doğradığım yarım yerli muzu üstüne koyuyorum. Kapatıyorum. Allah'ın gücüne gitmesin. Bok gibi tadı var. Yani yenmiyor. İlk gün neyse de şu an gitmiyor ya. Ya sabah böyle babam tost yiyordu önümde. Bocalamak. Çok bocaladım ya onu yerken. Yulaf evet ya. Mayonez de koyuyor musun? Of, mayonez olsa. Neyse bugün geldim yemek. Şimdi bizim artık porsiyonluya geçtik. Dediler ki bulgur var bugün. Hem de neli pancarlı dediler. Bana koyayım pancarı yemiyor. Nefret ediyorum bak bugün de söyledim. Bana nefret ettiğim bir şey söyle deseler pancar aklıma bile gelmez. O kadar sevmiyorum. Toprak yiyor gibiyim amına koyayım. Kaşıkla şu torfu yesem hayvanlara kullandığım yeminle daha lezzetlidir. İçinde en azından Springdale falan var, ne bileyim. Böcek möcek var yani, bir protein gelir. Baba onu böyle pancar püresi yapılmış, içine de bu kadar bulgur. O da böyle şey bulgur yani, hani böyle yağsız tuzsuz. Of, o da gitmedi hiç. Sonra gittim kendim şey haşladım. İki dakikada bulgur yaptım. Üstüne de böyle birazcık hafiften çaktırmadan bir markanın şeyini hani böyle işte glutensiz falan ketçabından döktüm yedim. Biraz da baharat. Biraz tuz. Aramızda kalsın. Bu ne lan? Atmayın. Yarışmaya mı hazırlanıyoruz amına koyayım? Sikerim ya. Hmm. Öyle tatmat bilmem ne ketçap değil lan. Spor program şey spor markasının ketçabı ya. Protein Ocean işte ya. İçine de bakmadım. O niye ne farkı var acaba? Yağ mı yok içinde, ne var? Abi nasıl nasıl gidiyor ev, bel, spor? Ev. Ulan ev var ya, ben şimdi bu aralar haftanın iki günü üç günü gidiyorum eve bakmaya. Toparladı gibi be inşallah. Allah izin verirse şöyle bir iki ay sonra falan başlasın içerikler. Bir de vücudu yaptım mı? Ondan sonra da bir yurt dışı. Sonra da bir siktirip gittim mi bu diyardan? Arada bir selamlaşırız. Yok. Ev fena değil. Allah nazar yazmasın. Ama daha işi çok. İki ay falan daha sürer o. Ev hikayesi öyle. Dur bakayım başka ne var orada? Ha bel. Bugün beli biraz kıtlattım ama Allah'tan fizyoterapi alıyorum. Ya bir hareket var, onu yaparken belim çok ağrıyor. Yani çok ağrı girdi. Oturdum biraz, bizim gruptan ayrı takıldım. İleride biraz acı çektiğim belli olmasın diye. Şöyle yumruklarımı alta koyup ezdim bütün belimi böyle. Kendimi gerdire gerdire. Onu öyle hallettim. Bugün dinleneceğim yayından sonra. Yarın kardiyo var. Kardiyodan sonra ağırlık hem de bacak antrenmanı var. Çok kötü. Bacak çok kötü biliyorsunuz. Spor, spor yapan arkadaşlar anlatmıyorum arkadaşlar. Siz zaten götünüze gülüyorsunuzdur şu an.
Öyle yani. Başka da bir şey yok. Sporda gidiyor işte. İçine baksanız bari menüyü bize bile söylemediler. İki günde hazırlandı o. Ne lan iki günde? Protein paketi işte. İçinde tavuk var, salata var, bulgur var. Bacak sevmiyorum ya. Abi de benim bacaklarım. Ben bacak seviyorum. Bacak çalışırım. Sıkıntı yok bacakta da. Ertesi günü çok kötü oluyor oğlum. Götten pardon ya yürüyemiyorsun yani. Böyle şey gibi bir garip oluyorsun ya.